Evet arkadaşlar, korktuğumuz biraz daha gerçekleşiyor. Şu anda ateş aşağıya doğru Laka köyüne doğru gelmeye başladı. Hemen şurada bir itfaiye aracı var aşağıda. Laka köyünün içinde jandarma buraya geldi ve iki tane itfaiye aracı görüyorum şu anda. İtfaiye araçları geldi. Muhtemelen tedbir amaçlı geldiler. Yangının daha fazla büyüyeceğinden ve aşağıya geleceğinden muhtemelen tedbir amaçlı. Hemen şu bölgede iki tane itfaiye aracımız var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi duman yoğunluğu, şöyle göstereyim. Duman yoğunluğu da aşağıya doğru gelmeye başladı. Evet arkadaşlar, adım adım ee, Laka köyüne doğru ateş gelmeye başladı. Jandarma buraya şu anda gördüğüm kadarıyla beş altı tane jandarma aracı var. Ee, şu ana kadar gördüğüm üç tane de itfaiye aracı var. Tedbir amacıyla muhtemelen buraya geldiler ama umarım korktuğumuz olmaz ve sadece tedbir amaçlı burada bulunurlar. Ama şu anda görünen ateş hızlı bir şekilde aşağıya gelmeye başladı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yangının boyutu iyice artmış vaziyette. Rüzgar şiddetini arttırdığı için e, alevler bu tarafa doğru iyice yaklaşmaya başladı. Şu anda gördüğüm maalesef aşağıya açtı arkadaşlar. Ağaçların bulunduğu bölgeye doğru geldi ve muhtemelen biraz sonra sol taraftan da büyük bir ateşler göreceğim. Ee, arkadaşlar Laka köyünün içine doğru ateşler gelmeye devam ediyor. Muhtemelen bunun önü kesilemeyecek çünkü gerçekten çok güçlü bir yangınla karşı karşıyayız. Aşağı doğru çok hızlı bir ilerleyiş söz konusu. Önünde ara sözleri görüyorum. Önünde e, yangın için gelen itfaiyeleri görüyorum ama ne kadar faydası olacak inanın bilmiyorum. Sürekli siren sesleri geliyor. Evet, bir itfaiye daha gidiyor. Şu anda gördüğüm altı tane itfaiye aracı Laka köyünün içinde arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda e, bulunduğumuz mevki Bayraklı Şehir Hastanesi'nin hemen sağ tarafında bulunuyoruz. Hemen sağ tarafımız gördüğünüz gibi Laka köyü. Yukarısı yeni yapılan TOKİ konutları. Evet arkadaşlar, şu anda yangın e, şiddetli bir şekilde devam ediyor. Muhtemelen e, bugün içerisinde, yani bu gece içerisinde köye varmış olacak. Gördüğünüz gibi köy tamamıyla e, makilik alan içerisine yerleşmiş. Ve buraya eğer ateş ulaşırsa yangını durduracak hiçbir şey olamayacak muhtemelen. E, buradaki insanlar muhtemelen evlerini boşaltmak zorunda kalacaklar. Şu anda gördüğünüz gibi duman bize doğru esiyor. E, rüzgar bize doğru döndü ve bu da dumanın önümüzü kapatmasına neden oldu. Şu anda ateşler aslında gözle görülebilecek vaziyette. Şu şekilde biraz daha yakınlaştırarak göstermeye çalışayım. Fakat dumanlar dediğim gibi ee, biraz kapatıyor. Ateşin tesiri rüzgarın yavaşlamasıyla biraz düştü. Lakin henüz durmuş değil. Çünkü yine son derece yüksek bir e, rüzgara sahip. Zaten yüksek bir kesim. Evet arkadaşlar, az önce e, yangının şiddetinin biraz düştüğünü söylemiştik. Fakat e, rüzgarın birazcık artmasıyla, şiddetlenmesiyle e, gördüğünüz gibi ateş yine şiddetlendi. Şu şekilde muhtemelen görüyorsunuzdur. Önümüzde yoğun bir duman var.
Görüş açımızı engelliyor ama ateşin bu tarafa doğru geldiğini rahatlıkla görebiliyoruz. Aslında arkadaşlar yani burası makilik bir alan değil. İzmir'i bilenler için söylüyorum. Yeni yapılmış bir ormanlık arazi. İçeride çam ağaçlarının bulunduğu bir arazi. Şu anda yangın bütün şiddetiyle devam ediyor. Köye ulaşmaz diye tahmin ediyorum ama evet, orada yangına müdahale edildiğini görüyorum arkadaşlar. Orada bir su sıkıldığını görüyorum ateşe. Şöyle biraz yaklaştırayım. Evet. Tam şu bölgede arkadaşlar. Hemen göstereyim parmağımla. Hemen şurada gördüğünüz gibi bakın oradan bir su fışkırtıyorlar ama ee, ne kadar yararlı olabileceğini bilmiyorum. Gördüğünüz gibi zaten orada şu anda ateşler artmış durumda. Yüksek yoğunlukla bu ateş, yani bu yangın devam ediyor. Ve şöyle söyleyeyim, yani köye de fazla bir mesafe kalmadı. Şu anda muhtemelen köye gelmesini engelliyorlar yangının. Çünkü aşağıdan bir müdahale var. Yukarıdan bir müdahale yok. Evet, oradaki bir ateşin e, şeyi düştü birazcık. Dumanlara kaldı. Ama sağ taraf çok hızlı bir şekilde yayılıyor. Muhtemelen orada rüzgar yoğunluğu şu anda daha fazla. Yani bir müdahale var ama bu kadar büyük bir arazide yani müdahalenin de yetersiz kalacağını tabii ki siz de takdir edersiniz. Evet, şu anda ateşler iyice şeyini arttırdı, gücünü arttırdı. Yangın iyice gücünü arttırdı arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda aldığımız bilgilere göre dediğimiz gibi yetkililer sadece e, ateşin, yangının e, köye doğru gelmesini engellemeye çalışıyorlar. Ama arkadaşlar yangın çok güçlü, yani gerçekten çok güçlü. Yukarı alanlarda da yangın devam ediyor. Aldığımız son bilgilere göre yani Doğançay tarafının arka tarafında da yangınlar devam ediyor. Yani böyle bir yangın şu anda dört beş yerde bulunduğu için büyük sıkıntı çıkartıyor. Tabii müdahaleler de yetersiz kalıyor bu durumda. Evet arkadaşlar, orada gördüğümüz üzere bir e, şurada bir arasöz gördüm. Hemen onu size göstermeye çalışacağım ama ne kadar etkili olur bilmiyorum. Evet, hemen şu kısımda e, itfaiye araçları gidip geliyor. Müdahale ediyorlar. Ama ateşin şiddeti rüzgarla beraber sürekli artıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda yukarıda bir noktada daha ateş iyice güçlendi. Gördüğüm kadarıyla sağ tarafta da iyice yükselen ateşler var. Yanan ağaçları görüyorum. Muhtemelen ee, biraz sonra şu tepenin ardından da, şu evlerin hemen arkasından da bir ateş göreceğim. Çünkü oradan da bir yoğun duman gelmeye başladı. Şu ana kadar bize ulaşan bilgilere göre dört itfaiye erimiz yaralanmış. Kendilerine Allah'tan şifa diliyoruz.
Evet arkadaşlar, hemen şurada göstermeye çalışıyorum. Laka köyüne jandarma ve itfaiye gelmiş durumda. Muhtemelen burada bir tedbir almaya çalışacaklar. Biraz sonra o bölgeye gideceğim. Ee, ne olduğunu anlamaya çalışacağım. Size de gerekli bilgileri vereceğim. Evet arkadaşlar, şu anda Laka köyünü tahliyelere başlandı. Şu anda üzerimde bir helikopter var. Muhtemelen oraya evet müdahale edecek. İçinde su var çünkü. Ateşler iyice güçlendi. Muhtemelen oraya müdahale edecek. Laka köyünü boşaltmaya başladılar. Şu anda içeride Laka köyünün üst taraflarında altı tane itfaiye aracı, jandarma ve güvenlik güçleri bulunuyor. Helikopter biraz sonra yangına su atacak. Bir helikopter daha geliyor arka tarafından. Ateş iyice tekrar yayıldı. Dar bir alana sıkışmıştı aslında videoya başladığımda. Dar bir alana sıkışmıştı ama maalesef rüzgarın şiddetlenmesiyle beraber tekrar ateş etkisini arttırdı ve yangının büyütü, boyutu iyice büyüdü arkadaşlar. Yani inanın bana o yangının boyutuyla getirdiği, helikopterin getirdiği su ne kadar faydalı olur? İnanın hiç bilmiyorum. Evet, rüzgar yine döndü. Şu anda aşağıya doğru hızla ilerlemeye başladı arkadaşlar ateşler. Bulunduğum bölgede şu anda internet çekmediği için canlı yayın açamıyorum. Evet, şu anda evet helikopter suyu bıraktı. Ama dediğim gibi yangın o kadar büyük ki helikopterin getirdiği su muhtemelen yere düşmeden buharlaşıyor arkadaşlar. Köyün tahliyesine başlandığını söylediler. Az önce aldığım bilgiye göre köyü tahliye etmeye başladılar arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi aslında sabahtan beri aynı şeyi söylüyorduk. Korkulan şey buranın ateşe maruz kalması, buranın yangına maruz kalması. Eğer burası yangına maruz kalırsa arkadaşlar, burası en çok hasar görebilecek bir yer insan bakımından. Evet arkadaşlar, şu anda gördüğünüz gibi itfaiye araçları Laka köyünü e, en üst noktasında şu anda e, durmuş ve ateşleri bekliyor. Ateşleri karşılamak için hazır vaziyetteler. Köyde şu anda anonslar yapılıyor arkadaşlar. Köyün tahliyesi için, köyü boşaltmaları için insanların anonslar başladı. Yukarıdan kuvvetli bir ateş çünkü aşağıya doğru geliyor. Şu anda gördüğünüz gibi rüzgarın ters esmesiyle birlikte benim bulunduğum konum şehir hastanesinin bulunduğu, hemen şehir hastanesinin yan tarafındayım. Şöyle göstereyim. Evet, bir helikopter daha geliyor. Onu da sizlere göstereyim.
Hemen bu konumda arkadaşlar, zaten burası da e, duman altında kalmış vaziyette. E, zor nefes almak durumuna geldik. Şu anda gerçekten çok fazla bir yoğunluk var, duman yoğunluğu var. Yukarıda gördüğünüz gibi ateşler sürekli yükseliyor. İtfaiye ekipleri, jandarmalar, güvenlik güçleri burada hazır vaziyette bekliyorlar. Olabilecek en kötü senaryoya şu anda hazırlık yapılıyor. Şu anda ben de itfaiyenin bulunduğu bölgeye gidip orada da bir çekim yapmak istiyorum. Buradan video yükleyemiyorum çünkü e, bulunduğum bölgede internet çekmiyor. Şöyle göstereyim size. Yukarıda gördüğünüz elektrik direkleri arkadaşlar, şehrin şehri besleyen elektrik direkleri. Eğer yangın o elektrik direklerine de ulaşırsa muhtemelen e, İzmir'de büyük bir elektrik kesintisi de söz konusu olacak. Umarım e, bu kötü manzarayla karşılaşmayız ama e, şu anda ateş yoğunluğu hızlı bir şekilde Laka köyüne doğru gelmek durumunda. Şu anda ben de hemen karşı tarafa geçeceğim. İtfaiyenin bulunduğu bölüme geçeceğim ve size oradan e, gerekli bilgileri aktaracağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda itfaiyenin bulunduğu alt bölümdeyiz. Yukarıya çıkmamıza izin vermiyorlar güvenlik nedeniyle. Yangınlar hemen şu tepenin arkasına kadar geldi. O tepeden burası aşağı yukarı altı yüz metre kadar bir mesafede. Gördüğünüz gibi duman yoğunluğu e, burada çok fazla artık ve e, müdahaleler de, helikopter müdahalesi de artmış vaziyette. Hemen şöyle itfaiyeleri de göstereyim. Evet, biraz daha yukarıya çıkıp orada size bir bilgi, görüntü aktarmaya çalışacağım. Her an şuradan ateşler çıkabilir çünkü burası artık güvensiz bölge olarak geçiyor. Hemen e, daha ileride size bilgi vermeye çalışacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu anda bir helikopter daha gidiyor ama maalesef yangının boyutları iyice büyümüş durumda. Evet arkadaşlar, İzmir'in o güzelim manzarasında bugünkü yangından arta kalan eser bulutların adeta ateş kırmızısı olduğunu görüyorsunuz. Şu, şu an gördüğünüz arka tarafta yangınlar büyük şiddetle devam ediyor. Helikopterler sürekli gidiyor. Su doldurup geliyorlar ama maalesef şu ana kadar yangın hala sönmüş değil.